Cellat36 Ceren Yaldız'ı çileden çıkardı. Ceren Cellat hakkındaki tüm gerçekleri kanıtlarıyla ortaya döktü. İğrençsin Cellat dedi. Ceren, Cemre Solmaz'dan özür diledi. Ceren Kürşat Juan'a karşı dolduruldum dedi. Gelin detaylarıyla inceleyelim. Bildiğiniz üzere en son 2 gün önce Ceren Cellat'ın kendisine karşı ırkçılık yaptığını iddia etmesi üzerine linç altında olduğundan bir yayın açmış ve yayında kendisini Cellat'a karşı savunmuş, Cellat'ın kendisine iftira atarak hakaret ettiğini kanıtlarıyla göstermişti. Bahsettiğim yayını izlemeyenler için yukarıya öneri kutusuna sizler için bıraktım. Videoyu izleyebilirsiniz. Ceren'in bu yayınına karşılık Ceren'in bir şeyleri üzerine alınmak istediği için alındığını, kendisinin durumlarda paylaştığı şeylerin Ceren'le ilgisinin olmadığını, paylaştığı şarkıda küfür kullanılmasının kendisinin suçu olmadığını söylemiş ve başka bir açıklamada bulunmamıştı Cellat.
Sen niye üzerine alındın? Kardeşim sen saçmalamaya huy edinmişsiniz galiba hep birlikte. Üstüme aldığım bir şey yok. Ben kendim bir WhatsApp durumu attım. Kendi üstüne alıp bir şeyler söyleyince salak saçma muhabbet çıktı yani. Ben kimseye bir şey görsün diye atmadım yani.
Araba salonu ne güzel işte.
Veya birinin ismi veya birine özel olarak bak bunu sana atıyorum gibisinden bir şey atmadım ben. Herkese açık olarak WhatsApp durumu attım. İlk kadına şiddete karşı diyor, sonra kime küfür ediyor.
Adam vazgeçti, geri dönüyor. Adam vazgeçti, geri dönüyor.
Kardeşim şarkıda küfür ediyorsa bu ben mi küfür etmiş mi oluyorum? Ne kadar salakça bir düşünce, ne diyeceğinizi şaşırmışsınız aptal.
Bu yayın kesitini izleyen Ceren akşamına yayın açtı ve oldukça sinirlenmiş görünüyordu. Ceren Cellat hakkında bildiği her şeyi konuşmaya başlamıştı. Cellat'ın ona hitaben orta parmağıyla yapmış olduğu hareketi yayında göstermiş ve anlatmaya başlamıştı. Cellat'ın hem kendisini hem fanlarını kandırdığını, onun asla kimseyi sevmediğini, hatta bir keresinde kendisinin yanında onu sürekli arayan fanlarından birinin telefonunu açıp çocuğa küfür ve beddua ettiğini, annen ölsün dediğini, hem Cemcel hem de Cercel fanlarını kullandığını, iki tarafa da ümit verdiğini söylemiş ve devam etmişti.
Cemcel'le alakalı kötü bir şey söylüyor. Cercel editimi beğeniyor ya da Cercel grubuna giriyor. Ben diyorum ki ben ne alaka? Cemcelciler diyor ki Ceren'in gerçek yüzünü çıkaralım. E sonra benimle alakalı bir şey yapıyor. Siz diyorsunuz ki aşık. Arkadaşlar yapmayın. İlkokul, ortaokul, hatta lise böyle bir aşk yok. Karşınızda böyle aşık biri yok. Kimseye aşık değil. Sadece kendini düşünüyor. Yapmayın ya. Sadece kendini düşünen bir insan var. Yapmayın. Yoksa siz aylardır destekliyorsunuz. Olmaz mı? Sevse olmaz mı? Bana bir şey yazmaz mı?
Ceren, Cellat'ın kamera arkasında kadına şiddeti savunduğunu ancak gerçekte Aylardır kendisini ve Cemre'yi linçleterek psikolojik şiddet uyguladığını, sonra da çıkıp yayınlarda üzülmüş gibi yapıp bilerek ellerini titrettiğini, hatta bunu bilerek yaptığını bizzat kendisinin söylediğini söylemiş. Benim için beni linçletmeye çalışıyor diyorsun ama fan gruplarına girip hem bana hem de Cemre'ye diss videosu hazırlayın diyorsun. Zamanında Cemre'nin burnuyla da dalga geçmiştin. Bunlar kadına şiddet değil de ne demiş ve devam etmişti.
Kadına şiddet için şarkılar söyle ama kadına şiddet uygula. Güzelmiş. Diyordun çayıma kadar Ceren yaptı diye. Sen kendi ağzını zaten söylüyorsun. Çamaşırlarımı da yıkadı diyordun. Ne oldu, kendi ağzında söylüyorsun. Size diyor ki linçlemeyin onu diyor. Gruplarına girelim. Gruplarına bakalım. Gruplarında diyor ki Ceren'e diss videoları yapacaksınız. Cemre'ye diss videoları yapacaksınız. Bak isim vererek konuşmak istemiyorum ama böyle yapıyor ya. Yapmayın ne olursunuz, gözlerinizi açın. Değil. Senin bana ettiğin küfürler. Senin aylardır hatta yıllardır kadınlara yaptığın şiddet. Konu bu. Konuyu dağıtmaya çalışıyorsun. Senin çünkü işine gelmiyor. Senin işine gelmediği şeylerde dalga geçersin. Sonra ne yaparsın biliyor musun? Kendi ağzınla söyledin bana bunu. Elimi titrettim bilerek. Allah Kur'an çarpsın. Bu kadar büyük yemin etmem arkadaşlar. Hiçbir zaman da görmemişsinizdir. Allah Kur'an çarpsın bana kendi ağzıyla bunu söyledi ya. Bana kendi ağzıyla dedi ki siz gerçekten bunu fark edemiyorsanız gerçekten size de bir şey demiyorum. Kandırıyor çünkü biriyle. Kadına şiddeti savunuyorsunuz. Özgecan Aslan'dı daha bir hafta önce profilleriniz. E şimdi ne oldu? Bu kadına şiddet değil mi? Zamanında burnuyla da dalga geçti eski kız arkadaşının. E şimdi bana yapılan ne?
Devam etmişti Ceren. Kürşat'a karşı çok fazla doldurulduğunu, Kürşat'ı da kendisine karşı doldurduklarını söylemiş. Zamanında herkesin onun Kürşat için ne kadar savaştığını bildiğini söylemiş. Cellat'ın onu başta Kürşat olmak üzere birçok kişiye karşı doldurduğunu söylemişti.
Benim ne kadar doldurulduğumu biliyor musunuz Kürşat'a karşı? Peki onun bana karşı ne kadar doldurulduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Tek kameraya yansıtılan şeyleri biliyorsunuz. Kürşat için ne kadar savaştığımı sizler biliyorsunuz. Ne kadar sevdiğimi gösterdiğimi sizler biliyorsunuz. Sizler biliyorsunuz bunu zaten. Ben arkadaştım o dönem onunla. Eskileri çok çabuk unuttunuz. Asıl beni ona karşı, onu bana karşı dolduran vardı.
Cellat, Cemre'nin eski sevgilisi olduğundan kendisine Cemre'ye bir özür borçlusun diyen birine karşılık Cemre ile çok yakın arkadaş değildik ama bir sorunumuz yoktu. Cellat'la henüz arkadaşken Cellat bilerek aramızda bir şey varmış algısı yaratarak aramızı bozdu. Keşke o gün aynı kuafördeyken birlikte oturduğumuz zaman bana sorsaydı ve oturup her şeyi konuşsaydık. Ona inandığım için senden özür dilerim. Sana inanmadığım için senden özür dilerim dedi.
Cemre'ye özür borçlusun yazmış biri.
Senden özür dilerim. Sana inanmadığım için senden özür dilerim. Keşke o kuaförde beni dinleyip karşıma geçip her şeyi konuşabilseydik. Seninle birlikte her şeyi konuşsaydık. Ben şu an her şeyin farkındayım. Ama iş işten geçti.
Son olarak Cellat'a seslenmişti Ceren. Seni annemle tanıştırdım. Annenle tanıştım. Zaten annen de beni sevmiyormuş. Yazıklar olsun, o kadar sevilmeyecek bir insan mıyım ben? Sevseydi arardı, barışırdık. O kendinden başka kimseyi sevmiyor demişti Cellat için. İstersen beni arattır ve tehdit et. Ben çok güçlü bir kızım. Kimseden korkmuyorum. Bazı erkekler kadınların üzerinde bu şekilde baskı kurmaya çalışıyor. Ama sen bana yapamayacaksın. Artık susmayacağım. Tehditlerine ve iftiralarına boyun eğmeyeceğim. Sen yalan konuştukça ben 10 katı kadar doğrularımla konuşacağım. Bana cahil demişsin. Keşke cahil olsaydım ama saf olmasaydım. Ama artık karşında eski saf Ceren yok dedi ve son olarak cellat tarafından ihanete uğradığında ekledi. Yanlarına da lütfen gözlerinizi açın artık. Bana kötü yorum yapmanız umurumda bile değil. Ben susmayıp gözlerinizi açmaya çalışacağım dedi ve bitirdi konuşmayı.
Susmayacağım. Ben gördüğüm tüm doğrularımı konuşacağım sonuna kadar. Umurumda değil. O bana yaptığın şantaj var ya. Onu konuşmak istemiyorum. Konuşmayalım istersen. Her şey buraya dökülürse benim yaptığım yanlışlar şu kadar, senin yaptığın yanlışlar şu kadar. Her şey buraya dökülürse yani kaybeden sen olursun. Ben kanıtsız konuşmuyorum çünkü bir şeyleri. Ben kanıtsız konuşmuyorum. Ben çok güçlü bir kızım. Benim ailem de çok güçlü. CFC de çok güçlü. Umrumda değil. Beni tehdit et, beni arat. Bak arat, telefonum burada. Şu anda arat. O yayınlarını kapatacaksın de. O söylediğin gerçeklerin yalan olduğunu söyleyeceksin de. Umrumda bile değil. Arat, şu anda arat. Senin gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım. Sen bana bir şey söylediğin anda dalgaya bile vursam ben bunu çıkaracağım. Ben bunu çıkaracağım. Çünkü ihanete uğradım. Onların biraz da olsa düşüncesini, fikrini değiştirmek istiyorum. Şimdi girin, kötü yorum atın. Size diyeceğim ki avukatımla da konuşacağım, şirketimle de konuşacağım. Diyeceğim ki kötü yorum yapan kimseye vermeyin diyeceğim. Kimseyi savcılığa vermeyin. Kimseyle bu şekilde uğraşmayalım. Bana girin kötü yorum yapın. Yapın. Benim canımı bunlar acıtamaz. Susmayacağım. Susmayacağım. Bu kadar basit.
Şimdilik cellat cephesinden bir açıklama gelmedi. Sizce cellat açıklama yapar mı? Ceren sizce doğruları mı söylüyor? Ceren ve Cemre mi haklı, cellat mı? Cellat şipleri sayesinde mi yükseldi ve onları kullanıyor mu? Ceren gerçekten ihanete uğramış mıdır? Ceren'in Cemre'den özür dilemesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Cellat masum ayağına yatıp prim mi kasıyor? Bu konular hakkında fikirlerinizi merak ediyorum. Ben de fikrimi yorumlarda belirteceğim. Bana destek olmak için ve TikTok haberlerine tarafsız ve güncel olarak ulaşmak için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.